Aldım partonka. Çek 2 buraya. Yetişir mi? Yetişti. Tek dönkam aldım hazır. At desken kavma tor düş. Davur yere.
10 aldım. Kür aldım.
Bu tek kalın temizle. Kavam sablı çok güzelsiniz.
Oo.
Kavan sablı.
Adı tek.
Dinle beni. Kolcu destek tutun hazır. Döndüğü gibi. Kolcu uza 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 kanka uza sadece. At kolcu desken döndüğü gibi. Aldım Okan Çeto. Kolcu kalsın Z verin giderken. Tor düştü kafanıza. Tek devam et. Kolcu ile beraber koşun aldım Onka. Kolcu beni oynat. Aldım körümü. Önce tek dönkan aldım.
Aldım 10.
Çok güzel. Kafan sablı dinle beni.
Tek.
Aldım Onka. Despen hazır. Tek des istiyorum aşağı doğru. Aa bende. Oha lan. Ne demek içiyorum öyle?
Aldım onu.
Suat geliyor. Mage Parti geliyor. Kolcu des hazır abi. At desken çık yere.
Onum yok.
Kill verme. Aldım. Almadım. Tek dönkan aldım artık. Döşmeye soldan gelen Karabolut'tan başla birle. Ondan başla. Kafana tor düş. Davde kurira.
10 aldım.
Almadım. Şimdi aldım Onka.
1.
Kürat. Kanka hemen şöyle. Kolcu kasına koş. Mage hazır deskent. At mage deskent. Kafasına Z vermeye devam et abi sol sollu. Z oğlum sol alta bak lan yarı kutayacağım. <laughs> Onu satayım. Aldım Onka. Karusa kill alamamış. Yürü solu sollu. Tor düş. Düz solu vur yere.
10 aldım. 1.
Kolcu tek kalacağım. Kolcu neredesin lan?
Bana tek aldım ben.
Kolcuyu kaldırdım.
Senin kürünü de aldım.
Dalmayın. Dalmayın aldım Onka. Dalmadan. Dalmadan. Evet dalmadan. Kafanı sablı dalmadan. Z ver içinize sadece. Yarkutay aldım tek Onka'nın niyet.
Onum yok. Aldım onu ben.
Kafan hazır tor düş. Ben atmadım atmadım. Bekle bekle bekle. Toparlan toparlan. Desmen'de mage gittim hazır. At eski arkama geri doğru tor düş. Davde kurye. Temiz abi direkt içeri sol solu.
10 aldım. Kür.
Aldım ben de aldım onkasını. Bir de aldım onkasını kolcunun.
Solcu tek.
Bir an mage kesiyorsun. Kolcu magisi. Kanka bildim kolcu magisini. Magisini yakala sen. Kafan sablı.
Ben öleceğim.
Git magisine. Kolcu hazır. At 8 deskent abi. White Mustang bırakma Torment'i. Kes onu. Dön ver içinize.
Onunla geldim. Kür.
Morfi kes. Morfi kes içinize. Gel gel burada benim kapımda. Gel süperle.
Sana tek aldım.
Morfi kes süperle. Mage kaldı bir daha. Dön mage bir daha. Mage koş. Mage'nin malisi geldi. Mage bırakma evet.
Güzel NP kasıyoruz. Devam et.
10.
Tamam. Kanka hazır. At desken tor düş. Tabur yere. Temiz içinize.
Aldım 10.
Almadım. Kafan sapı tek zone içinize. Kolcuya gidecekler. Dikkat edin. Tek geldim kanka. Biraz hassas DB'li. Aynı Z sağda. Tek zone. Bırakma bunu. 960 aldım.
Ben onu çevirdim.
Berke soluma geri git kanka soluma geri.
30-60.
Aldım 10k. 5 hazır. At 5'e desken tor düş. Temize orayı.
Onum yok.
Çok güzelsiniz oğlum lan. Tek tonkan aldım Aposan değil.
Aldım.
Oraya temize full. Kafanı sablı. Kanka Immortal Chaos. Birli pres yaklaş. Yaklaş yaklaş arkada. Mortaşın orada. Mortaşın orada koş. Devesi geldi. Nice Marisi geldi. Dön kafana tor düş. Tam sal oraya. Bırak orayı. Ali seni. Nireus hazır parti başkanı. Dön. Nireus süperli parti başkanı. Süper Malisi bırakma ölecek. Tek yiyecek direkt. Aynen. Kes onu hemen. Kolcuya des hazır.
10 aldım.
At kolcuya deskent.
Kür.
Tor düş kafasına vur direkt yere. Aldım onu.
960.
Temiz abi direkt orayı. Aldım tek tonkamı.
Mado tek.
Çok güzel. Arkana hepsini arkana al. Hepsini arkana al.
10 çevirdim ben bir kendim için.
Aynı dar.
Magelere süreyim mi?
Sür sür kanka sür aldım onka. 5 hazır. At 5'e deskent arkaya tor düş. Tam solu buraya.
Mortaş, mortaş, mortaş.
Sür abi. Apotek tonkan aldım.
Vallahi ben de 10 aldım. Onum yok, haberin olsun.
Çok dağılmayın, çok dağıldınız. Birbirinizi izleyin geri gel. Aldım onka. Kolcunun kafasına gel. Kolcunun kafasına hazır abi. Aynı da at kolcuya deskent tor düş. Tabur yere.
Aldım 10. Yetişmedi solcuya.
Kaldırdım kolcu direkt. Tamam sıkıntı yok. Dinle beni. Mage parti oladı parti tekrar. Morfi abi.
960
Ya sesim gelmiyormuş ya.
Morfi kes. Bir daha kes Mage'yi. Bir daha kes Mage'yi hemen. Maliste. At abi onu hemen. Dön şu marka yürü ben de sollu.
Öldü.
2 hazır.
Buddy in your channel timed out.
At 2 desken tor düş. Dur kafasına. Sollu.
Aldım onu kendim için.
Kanka kür at. Ah lan.
Şimdi patlamış.
Kanka şey kürüm.
Aldım partonka.
Ha doğru lan.
Kavan sablı. Aldım onu kendim için deyince ben elimi iptal ettim biliyor musun partonkayı?
Doğru doğru.
Aldım tek tonkanı senin.
Yılanladım mageleri.
Kür.
Bizim mage hazır. At mage desken tor düş.
Buddy joined your channel.
10.
Dur abi sal yere.
Oğlum çok güzelsiniz lan. Hiçbir şey demiyorum abi. Elinize sağlık.
Kür.
Tek token aldım sendeyim. Kolcu. Kolcu Ganca'yı notasın. 1920 aldım.
Ganja tek.
Mage parti geldi. Monument tarafı.
Ben 10 aldım yetişirse.
At deskent. Koş Magelere yürü sollu. Aldım onka. Kolcu sendeyim. Tek token aldım. Almadım. Yusuf tek token aldım. Ganja tek token alırsın kanka.
Aldım ben bir 10.
Kolcu'dayım. Kolcu des hazır abi.
Kür.
Kolcu kalsın top alan. Kolcu kalsın kes abi.
Teklini aldım.
Kafanı sablı. Kolcu kalsın temizleyin sadece. Zemali sattım size tek geldim. Hazır kafanızı toparlan yere vuruyoruz. Tor düş. Atmadım gerek yok iptal. Magisini yakalaman lazım. Bunun magisi nerede? Aldım onka. Sağda beni gör. Sağ bahçe hazır desler. At desken koşur sağlı. Şu ezik partiye kesiniz abi sağ sağlı.
10 aldım ben.
Kolcumuza yakın oyun aldım kürünü.
Bizim mage vurdu.
Tamam güzel. Dön şimdi burada tekrar yürü benimle. Oğlum. Hadi kuleye.
10 aldım. Kür.
Hüso. Aile bir daha desken basma tamam mı kanka?
Yarkıtay tek.
Kafama diyorsam kafama oyna. Aldım parti onka.
Golcü 1920 kürünü aldım.
Tek tonkan aldım kolcu. Bartu hazır al desken 4'e 5'e 5'e at 5'e desken tor düş.
Ben 10 aldım.
Tü sal oraya. Burada gitti. Aldım onka. 960 aldım. Toparlanma gene kafasına gel. Bunlar kanka kolcuya aşık biliyor musun? Bak DB'cek birimiz.
10 aldım ben. Kür.
Kolcu at onkanı sendeyim. Kolcudayım. Aldım parti onka. Destler bende tek des istiyorum hazır. At desken tor düş. Dur kafama. Temiz abi kafamı. Kolcu tek. Sendeyim.
Golcü tek. Kür.
Kanka aldım parti onka. Direkt kolcu onka atıyorum kanka. Kürünü kaçırma yeter bana bu. Yaşarız yani.
Son tam.
1920 aldım kolcu.
Kür.
Aldım.
Teklisini aldım.
Çok güzel. Magi hazır abi.
10 aldım.
Toparlan almadım.
Kür.
Atma gedesken tor düş. Tabii kulüne.
Ado seni tutacağım.
Kaldım kaldım tek temiz içinizi.
Aldım tekini.
Aldım onu.
Kür.
Kafan sağlık Kutay sıfırdan döndü.
Ben çekeceğim baba eğitim bulursam aklım olur.
10 aldım.
Manayı fullleyin bu arada. Full mana basın. Ben de vereyim süper ters yaptım kolcu.
Ado kürünü aldım.
Atma gedesken tekrar. Kaçarak oyna. Çok güzel aldım onu. Dön arkaya da tor düş. Duvur abi sağlı. Tek zone sonra. Aynen ikisi bunu abi tek zone oynamaya devam et. Mage gidiyor tekrar. Zuz hazır.
10'um yok benim.
Atma gedesken Zuzu kes abi. Bunlar Mage'mize aşık ya. Kes şunu. Aldım parti onka. Almadım. Tek tonkan aldım kolcu sendeyim. Nice'sınız oğlum, elinize sağlık.
Kür.
Çok güzelsiniz. Mükemmelsiniz.
10'um yok.
Manamı çekti.
Aldım mı?
Manamı çekti.
Aldım mı? Ah tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tek zedem oradan. Ganja tek.
Aldım 10.
Kolcu sendeyim. Kolcuya yaklaşın beyler. Kolcunun kafasına çektiler. Aldım parti onka. Hazır. At kolcuya desken. Tor düş. Kafasına. Temiz ama. Temize burayı. Kaos. Tekrar Zevas. Arkada isim lazım olmayan bir numara.
Ben 10 aldım. Fullledim.
Berke kes onu tek başına sen. Z'ye yürü. Devam et. Hazır. At kolcuya desken sağ tor düş. Tablo kuleye. Temiz orayı. Çok güzelsiniz oğlum.
10 aldım.
Çek beni kolcu hemen. 10 kale geleceğim.
Golcü kürünü aldım.
10 kale geldim. Kolcu sen neyim Apotek kana al alamadım. Tam toparlan bak düşüyorsun geri gel. Bak Z'ye oturdun geri gel. Toparlan abi gel. Çekilen gitmesin. Çekilen gitmesin. Kafan sablı. Bartok tek. Toparlan yere vuracağız hazır. Tor düş. Tablo kuleye. Numara çekme geliyor be.
10'um yok benim.
Aldım 10'ka.
Kür. 960.
Bartok tek aldım sana. Belki arkaya biledim kanka. Gitsene bak gitsene bak. Arkadan biledim.
10 aldım Cerkutay için.
Aldım partonka. Solda. 5 hazır.
Ya bak mageleri gör vurursun bak.
At 5'e desken, at 5'e desken vur abi kafasını temizle.
960 10'um yok çünkü. Şimdi 10 aldım.
Kolcu tek. Sen neyim?
Kap.
Ado gördüm de o tek diye gitmedim ona.
Okey okey, sıkıntı yok ya. Yok kanka, çok full DV geliyor, full DV.
Kolcu kür.
Şimdi yine gidebilirim oraya.
Tamam Desmen hazır. Beni gör. Tamam git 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 kanka git. Arkasıma gel. Mortaş'a git. 5 hazır. At 5'e desken sollu. Tor düş. Tablet buraya.
Solumuz da Mage ha.
Aldım onka. Temizle kanka orayı. Mage'yi kesin sadece. 5-5 oynayın. Kolcu.
Aldım ben 10.
Adamsın lan. Ben de aldım bu arada onkasına ona göre.
Mage geliyor.
Kolcu tek.
Mage geliyor.
Kolcu hazır. Kolcu hazır. At kolcu desken tor düş. Tablet buraya sağlı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
10 aldım.
<laughs> Oğlum manyak oldu iyice. <laughs> Gel.
Ada kür.
Harbi kafam savrulu. Gel benim kafama gel. Benim kafama gel. Toparan kafama.
Kolcuya da kür alacağım.
Al tek dön kafama bendeler. Toparan kafama. Sabatacağım. Sabattım kafanıza. Kürlerini bekliyorum. Aldım onka. İzliyorum şu an cecesini. Koş solu koş solu. Nereye desken kafasına Z'ye çalış.
Tek. Ah be, yetişmedi.
Z'ye oturacağım ben. Z'ye oturdum. Bana des hazır. At desken tor düş.
10 aldım.
Dur yere. Kafa kafaya vur direkt kapısı bizde. Sayfa yiyecek. Aferin çok iyisiniz lan. Kol aldım tek dön kanı. Koç sendeyim kanka.
Aldım.
Hadi çıkalım artık Bondragon ya. Desmen hazır.
Ben bir 10 çevirdim.
At desken tekrar kalabala tor düş. Dur sal buraya. Temiz abi burayı.
Yusuf tek.
Aldım o. Patos'a geri dön hadi demiş. Kanka Patos'un server'ın sahibi zaten burası. Kazım'ın server'ı. Destler bende Mage'ye gideceğim abi. Kör yedim bu arada. At desken burada sol bahçeye koşuru. Tor düş. Tut buraya.
Aldım ben 10.
Kaldırık var.
10'um yok.
Bahçe bahçe solu solu. Solu sol devam et. Monument tarafına doğru beyler. Solu monumentte. Daire çiz evet. Daire çiz çok güzel. Apotekton kan aldım.
Aldım ben.
Sağ yukarı Arda sağ yukarı. Oha lan. 3'ü hazır. Ay, at 3'ü desken direkt. Torment inşallah demiştir. Tor düş daha buraya.
Baba bak yapma.
Ucundan değdi ya.
Temizle çok güzel almadım.
Fulledim ben.
Tepe mage tepeye gittim.
Vartu hazır abi 5'e. At 5'e deskent. 5'le beraber devam et sağlı. Tek zedem içinize.
Gerideyim, onun yetişirim biliyorum da.
Kafanız torlu. Nice'siniz oğlum. Elinize sağlık.
Almadım.
Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Elinize sağlık.